Şimdi bugün sizlerle cari yapalım. Mikroda cari girişini yapalım. Kodlarımızdan girelim gene. 041 110 cari kart. Cari kart deyince arkadaşlar bizim aklımıza ne geliyor? Alıcı ya da satıcı geliyor. Şöyle bakalım, daha önceden biz ne girmişiz. Burada birbirini takip eden numaralar vardır. Şirketler bazen şunu şöyle yapabilirler. Yani A yerine M girebilirler. Müşteri ya da alıcı diyebilirler. Ben onu A olarak girdim. En son bende A16 var. O zaman ben bir sonrakini gireceksem ne girebilirim? A17 gireceğim. Şöyle A17 diyelim. Aydın Ticaret olsun. LTT ŞTİ. Mal alınır ya da satılır. Sizin cariniz, alıcınız ya da satıcınız hem alış hem de satış yapabilirsiniz. Ama genel itibariyle müşteriye mal satarsınız, satıcıdan da mal alırsınız. Bunu değiştirebilirsiniz. Bu genelde olmayan bir şey. Hem alış hem satış yapılması. Daha çok az olur ama o durumda bu butonu kullanabilirsiniz. Biz diyeceğiz ki şu an sadece bu kişiye mal ve hizmet sadece satılır. Mal ne? Klima diyelim örneğin. Hizmet ne olur? Arkadaşlar bu klimanın kurulması hizmettir. Yani sizin faturanızda mal artı hizmet bu görülebilir. Ama onun dışında tabii hizmet sektörü de var. O bununla ilgili değil. Şimdi Türk lirası mı? Evet, Türk lirası ama biz burada bunu döviz olarak da girebiliriz. Çünkü siz ithalat ya da ihracat yapıyor olabilirsiniz. O durumda bunları gireceğiz. Ama biz Türk lirasından çalışıyoruz. Sektör, bizim şu an elimizdeki ürün, biz ne yapıyoruz? Elektronik eşya alıyoruz ve satıyoruz. O yüzden elektronik seçeceğiz. Bunu nasıl girdik arkadaşlar? Bu alt E yapıldı. Tanımlandı sektör ismi. Sizinki eğitim olabilir, metal olabilir vesaire, başka bir şey olabilir. Siz buradan sektörünüzü tanımlıyorsunuz ve kaydettikten sonra benim gibi şöyle elektronik ya da metal eğitim görünüyor. Oradan sektörünü seçip burada tanımlayabiliyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Basit usulde vergiye tabi, basit usulde değil, birinci sınıf tacir olduğunu varsayıyorum bunun. O yüzden hayır seçtim. Vergi dairesi ne olsun? Davutpaşa olsun. Vergi dairesi dedik. Vergi numarası 120.
10 haneli bir numara girdik. Burada müşteri mi diyor cari bağlantı tipinde. Müşteri mi? Evet, bu benim müşteri. Eğer satıcıysa biz burada bunu tanımlıyoruz. Bayi olabilir, dağıtıcı olabilir, satıcı olabilir. Burada bunu tanımladıktan sonra devam ediyoruz. Muhasebe kodu dediğim gibi genel muhasebe yapıyorsanız burada muhasebe kodlarını giriyorsunuz. Alt E yaparak hesap açıyoruz. Kaydediyoruz. Burada alt hesapları tek son hesap yanında. Tek son hesap yanında müşteri nedir? 120, 120 01 olarak sizin eğer ilk müşterinizse bunu tanımlayabilirsiniz. Şimdi ben bunun şurada detay bilgiler var. Arkadaşlar banka bilgileri var. Şu banka bilgilerine bakalım. Gelsin. Şurada bir tanesini seçeceğiz. Şurada hepsini görebiliyorsunuz. Siz hangi banka ve şubede çalışıyorsanız burada bunu seçip girebilirsiniz. İstanbul Vakıflar Bankası olarak ben bunu tanımladım. Şöyle enter olarak devam ettiğimde hepsi gelecek zaten. Bakın hepsi geldi. Yanındakilerde. Enter'la devam ettiğimde devam ediyor. Şimdi benden hesap numarası istiyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 haneli bir numara girdim. Devam ediyorum. Diğer entegrasyon kodları diyor. UFRS muhasebe ile ilgili genel muhasebeyi de geçiyoruz. Şimdi şuraya geldiğimde adres bilgilerini girebilmek için benim bunu kaydetmem gerekiyor. Kaydediyorum. Evet, kaydedebilirsin dedim. Şimdi bunu tekrar bulacağız ve adres bilgilerini gireceğiz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şuradaki önceki ve sonraki tuşlara tıklıyoruz. Önceki diyorum. Bulacağım. Benimki neydi? Aydın Ticaret'ti. Şimdi burada Aydın Ticaret'in içindeyim ben. Burada adres bilgilerini giriyorum. Bakın hiçbir şey yok. Alt E diyorum ve tanımlayacağım. Geldi mi? Geldi. Ama eğer kaydetmemiş olsaydım bu gelmeyecekti. Ne olabilir? Davutpaşa. Davutpaşa Mahallesi. 5 Sokak. Şunu değiştirelim.
5 sokak ne olsun? Balıkbaşı olsun. Fatih'e bağlı olması lazım. Direkt Fatih diyelim ona. Posta kodu şöyle 5 haneli hayali bir numara yazıyoruz. Ben çok severim hayali. İlçe Fatih diyelim. İl İstanbul. Ülkede şöyle soru işaretine tıklıyoruz. Burada direkt T dediğimizde T'lerimiz hemen Türkiye'ye geliyor. Numara yazalım şurada. 212 0 koymuyoruz ve birleşik yazıyoruz. Yine hayali bir numara yazdım ve kaydediyorum. Kaydetti. Evet, çıkabilirim ve geldi. Şimdi buradan da çıkıyoruz. Kaydımızı yaptık. Bunu sakla diyoruz. Burada bu arada yetkileri girebiliriz. Yine Alt Y yapıyorum. Yetkililer kim olsun? Mehmet Aydın olsun. Bu yönetim kurulu başkanı olsun. Ama ne olabilir? Bakın genel mali müşavir olabilir. Genel kurul başkanı olabilir. Hukuk müşaviri, müşavir olabilir. Bunlar herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ya da şöyle aşağı doğru girelim. Neler var? Muhasebe müdürü, pazarlama, satın alma, üretim müdürü, şef, satın alma elemanı, uzman vesaire vesaire. Bunların hepsi var. Bu kişinin ünvanı neyse bunu giriyoruz burada. Bay ya da bayan olarak tanımlıyoruz. Cep telefonu numarası, doğum günü vesaire bunlar girilebilir. Ki şirketler birbirini ne yapıyorlar? Doğum günlerini kutluyorlar. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu bilgileri girdikten sonra ne yapıyoruz? Kaydediyoruz. Kaydımızı yaptık. Bunu da sakla diyoruz. Cari kartı tanımladıktan sonra bu cari kartla ilgili arkadaşlar bir devir girelim. Şuradan çıkalım. 043 400 12 diyorum. Şöyle devam ediyorum. Şimdi şurada bir borç ya da alacak butonu var. Bizim şu an girdiğimiz kim? Aydın Ticareti gireceğiz. Aydın Ticaret'ine alıcı. Alıcının yani müşterinin size borcu mu olur, alacağım olur. Burada hangisini seçmemiz gerekiyor? Borç mu, alacak mı? Müşterinin bize borcu olur değil mi? Borcu seçiyoruz. Devam ediyoruz. Hesap kodlarından biz kodu biliyoruz. Manuel yazabiliriz ama biz bunu buradan da işaretleyebiliriz, seçebiliriz. Devam ediyoruz. Burada devir diyorum arkadaşlar ama siz bunu açılış da diyebilirsiniz. Ne kadar olsun bize? 35.000 lira borcu olsun. Sakla diyoruz. Şöyle enter diyeyim tekrar. Evet, sanıyorum kaydetti. Çıkıyorum. Şimdi gerçekten kaydettim, bunu görmek istiyorum. Şöyle bir ekstresine bakalım. Belki de şirketlerde en çok sizin istenecek şeyden bir tanesi ekstre. Neden? Çünkü ödeme almak istiyorsunuz. Ödeme almak için de ne yapmanız gerekiyor? O raporu görmeniz gerekiyor. Şunu tekrar tıklayalım. Devam diyelim. Şurada düzeltme yapalım. Şu gereksiz bilgileri görmeyelim. Bizim istediğimiz ne? Fiyatı görmek istiyoruz. Ne kadar borcu var? Ya da ne kadar ödeme yapmış? Kalan borcu nedir? Ama detaylı bakıldığında bütün faturaları görürsünüz. Ne kadar mal almış? Ki bunlar önemlidir. Çünkü faturalarda mutabakat yapmak gerekir. Bir firmanın girdiğini diğer firma girmemiş olabilir, eksik girmiş olabilir. O yüzden fiyatlar, borç ya da alacak bakiyeleri çok farklı çıkıyor olabilir. O yüzden aslında bunu detaylı görmek de önemli. Rapor al diyoruz. Burada hepsini görüyoruz. Şimdi Aydın Ticaret şöyle çoğunu sildiğimiz için çok daha natürel bir şekilde görüyoruz. Sade bir şekilde. Açılış fişi var ne? 35.000. 35.000 şurada ne görülüyor arkadaşlar? Borcu görülüyor. Değil mi? Borç bakiyesi de 60. Ama eğer bize ödeme yapmış olsaydı Aydın Ticaret, kasa olabilir, banka olabilir, çek senet olabilir. O zaman ne olacaktı? Bunlar alacakta görünecekti ve borç bakiyesi düşmüş olacak. Diyelim ki şöyle varsayalım. 5.000 liralık bize çek göndermiş olsun. 5.000 lira o alacak tarafında görünecekti ve borç bakiyesi 30.000'e düşecekti. Yani 35.000 değil de 30.000 lira borç bakiyesi görülecekti.